Kardeş.
Suçsuz oyun ha.
Abone olun mu?
<laughs>
<laughs> Ya yok artık ya, videoyu kapatmayı unuttum.
Aa, çok iyi introdu lan.
Ne?
Dur yok artık ya, videoyu kapatmayı unuttuk. Aslında onu koyabiliriz.
Hı?
Onu koyabiliriz aslında.
Oğlum şu an video ilerliyor.
Aha kahretsin ya. Merhaba arkadaşlar, ben Suçsuz Oyun'dan Batuhan, yanımda Oğuzhan.
Evet.
Ee, size açtığımız, benim açtığım Oğuzhan'ın attığı golü göstereceğiz. Gördüğünüzde görürsünüz.
Neyi açtın Batu? <laughs> Evet.
Ortayı açtım.
Şimdi başlatıyorum.
Acaba ne olacak düşünün. Bu videoyu Forever Games'e göndereceğiz. Bizi takip edenler oraya tıklasın. Oradan da e, görsünler.
E şu, şu an bunu göndermeyeceğiz mi sonuçta?
Göndereceğiz. Ama onlardan da izlesin yani.
Evet.
yani. Bize abone olun. Ee,
Reklamlara tıklayın.
evet. Paylaşın. Para lazım. Uykumuz yok şu anda.
Geçen sizin için saat dörtte video çektik. Yani gecenin, yani sabahın, hatta karanlığın.
Saatin ayrıntılarını görmek istiyorsanız bundan önceki videolarda PES on beş kupa maçını, Türkiye İtalya maçını izleyebilirsiniz. Unutmayın. İyi seyirler.
Güle güle. İyi akşamlar.
Kendinize iyi bakmayın lan lütfen.
Niye?
Çünkü bize bakın.
<laughs> Güle güle.